Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Nuran Işık, kanalıma hoş geldiniz. Hepimizin ciğer acısı diyelim. Anadolu'da öyle deriz ya, ciğer acımız. Böyle tabii kodlamayalım ama öyle evlatlarımız, kızımız, oğlumuz kaç yaşında olursa olsun, şu an 50 yaşında da olsa, 5 yaşında da olsa, 5 aylık da olsa onlar bizim evlatlarımız değil mi? Özellikle böyle 60'lı, 70'li, 80'li yaşlarda teyzelerle, amcalarla konuştuğumda benim bir çocukcağızım var kuzum. İşte şu şu şeyi var, sıkıntısı var. Bir türlü aşamadık. Bunu nasıl aşarız? Nasıl çalışma yaparız? Diye sorduğumda çocuğunuzun yaşı kaç diyorum. 55 diyor mesela. Yani bak çocukcağızım var diyor. Benim çocukcağızım var ama 55 yaşında. Demek ki onun için çocuk her zaman çocuk. Bizler de bunları deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Allah bize ömür verecek. Çocuklarımızın uzun uzun yaşlarını da göreceğiz inşallah. Ama ciğer acısı diye başladım ya bu videoya. Çocuklarımız madde bağımlısı, telefon bağımlısı, televizyon bağımlısı, shorts <laughs> bağımlısı, değil mi? Kaydırma bağımlısı. Ama muhabbet bağımlılığı yok, iletişim bağımlılığı yok, bilgi öğrenme bağımlılığı yok ya da araştırma, derine inme bağımlılığı yok, gerçeği bulma bağımlılığı yok. Öğretilen her şeyi olduğu gibi kabul etme bağımlılığı var. Bazı şeyler var. Mesela şimdi dilimize yeni dolamaya başladılar. Manifest. Size bir manifest öğreteceğim diyorlar ya, işte o enerjisel anlamda sevgili dostlar, çocuklarımızın bir kitle psikolojisi halinde tekno büyüyle beraber, altını çiziyorum bunun, tekno büyü. Yani çocuklarımız adeta büyüleniyor sevgili dostlar. Tekno büyüyle beraber istedikleri alana sokuyorlar. Peki bizim çocuklarımız neden bunları yaşıyor? Çocuklarımızın suçu mu? Gelişen teknolojinin suçu mu? Üretilen telefonların suçu mu? Ya da ne bileyim yapılmasın mı yani? Teknolojik gelişmeler olmasın mı? Telefonlar üretilmesin mi? Televizyonlar olmasın mı? Videolar olmasın mı? Neden bağımlılık yaşanacak şeyler etrafımızda onları suçluyoruz? Kendimize neden bakmıyoruz? Her gün sabahleyin kalktığınızda aynaya bakıyorsunuz da neden çocuklarınızın sizin aynanız olduğu gerçeği kabul etmiyorsunuz?
Siz çocuklarınıza baktığınızda aslında onlara değil, kendinize bakıyorsunuz. Çocuğunuz hırçın mı, bağırgan mı, etrafına böyle saldırıyor mu? Sizin hangi duygunuz? Ya da alıngan, içine kapanık, kendini ifade edemiyor. Sizin hangi yansımanız, hangi duygunuz çocuğunuza yansıdı? Çocuğunuza hangi kitlemeler yaptınız, hangi düğümleri attınız? Ya da okul hayatında çok başarısız, hangi ana kitledi de kendi potansiyelini çıkartamıyor? İşte arkadaşlar, her gün kalktığımızda, aynaya baktığımızda kendi yansımamı nasıl görüyorsam çocuğuma baktığımda da onun duruşu, bakışı, kendini ifade edemeyişi, kendini anlamlandıramayışı, kendini yalnız hissetmeyişinin temelinde biz anne ve babalar varız. Çünkü onları hayatımıza dahil etmiyoruz. Onların da hayatına dahil olmuyoruz. Peki, özellikle madde bağımlılığı konusunda son günlerde çok fazla telefonlar alayım diyorum. Çünkü biz eğitimleri bu anlamda özellikle hipnomanyetizma eğitiminde Allah nasip ederse Şubat ayının ilk haftasında yapacağız sevgili dostlar. Madde bağımlılığı, sigara bağımlılığı konusunda yaptığımız çalışmalarda anne baba faktörünü çok fazla görüyoruz. Peki bizler bu alandan çıkmak için, çocuklarımızı şifalandırmak için, şifasına vesile olmak için size bir soru. Lütfen bu soruyu alta yorum olarak bekliyorum cevabını. Diyelim ki telefon bağımlısı bir çocuğumuz var. Sabah akşam telefonun başında. Bu çocuğa mı çalışma yapmamız gerekiyor telefon bağımlılığı için, yoksa kendimizi mi çalışma yapmamız gerekiyor? Bunu çok merak ediyorum. Vereceğiniz cevaplar benim için çok kıymetli. İlk önce çocuğunuza mı çalışma yapardınız yoksa kendinize mi? Bu benim sorum olsun ama ben videoyu devam etmek için bunun cevabını da yanıtlamak istiyorum. Önce kendimize bakacağız. Çünkü biz nasıl bir suyun yüzüne baktığımızda yansımamızı görüyorsak çocuklarımıza da bunları görüyoruz arkadaşlar. Ben kendimi hangi alanda sıkışık hissettim, hangi alana kendimi kilitlendim ki bu dünyaya bir çocuk meydana getirirsem, doğurursam bu dünya zaten güvensiz. Çocuğumun başına bir iş gelir korkusuyla onu bu korktuğum ve istemediğim alana dahil ettim. Ya da ben hangi olay yaşadım da bu olay neticesinde çocuğumun başına bu iş gelmesin diye onu korumaya, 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 koruya o olayı ellerimle ona yaşattım.
Yaşanmış bir olay var. Arkadaşlar ilk böyle danışmanlıklar sırasında karşılaşmıştım. Taciz, tecavüze uğrayan bir annenin 4 çocuğunun da tecavüze uğradığını. Çünkü annesi dışarıya çıkmayın size tecavüz ederler. Oturmayın size tecavüz ederler. Kalkmayın şunu yaparlar. Markete gitmeyin işte gerçekten bunlar biliyorsunuz filmlerde ve işte senaryolarda, gerçek hayatlarda da yansıyan bunlar var arkadaşlar. O yüzden ilk önce kendimize çalışma yapacağız. İlk önce kendimize bakacağız. İlk önce hayatın neresinde nasılım, tepkilerim nasıl, zihni yapım nasıl, ben dilimi nasıl değiştiririm? Aslında şöyle, ben beynimi nasıl yapılandırırım, dilime nasıl yansıtırım? Ya Latif esmasını dilime nasıl yansıtırım? Bak bu çok önemli. Lütfen o latif olan Rabbimizin latif esmasını dilime nasıl yansıtırım da çocuğumun dünyasına onunla girebilir, kendimi ifade edebilir. Onun dünyasında düzeltmeler, değişimler yapabilirim ve kendimi de bu alanda adapte edebilirim sorusunun cevabını bizler yaptığımız sembol dili bioenerji eğitiminde, hipnomanyetizma, hipnoz eğitiminde özellikle hipnoz ağırlıklı olan <clears throat> bu çalışmalarda detaylı olarak öğreniyoruz arkadaşlar. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz bilgiler almak için. Ama şunu söylemek istiyorum. Çocuğunuza baktığınızda onu görmüyor, aslında kendi yansımanızı görüyorsunuz. O zaman değişime ilk önce kendinizden, ruhunuzdan başlayacak, sonra en yakınınızdan devam edeceksiniz. Çünkü Pera Akademi dönüşerek dönüştüren bir akademidir. Aynı zamanda kendi içerisinde en iyi olanı yakalamaya çalışan, Rabbim daha iyilerini de nasip etsin. Ve bu uğurda da her şeyi yalınlıkla ortaya koymaya çalışan çalışmalarla, eğitimlerle sizlerle beraber olmaya devam edecek sevgili dostlar. Tekrarlıyorum. Çocuğunuza baktığınızda ne görüyorsunuz? İkinci olarak yorumlara eklerseniz sevinirim. Huzurda kalın sevgili dostlar. Görüşmek üzere.